Önümüzde seçimler var, değil mi? Yaklaşan seçimler var ve herkesin gündemi bu. Seçmenlerin çeşitli eğilimleri var, değişiyor, partiler arası kaymalar var, seçmen davranışları nasıl oluşuyor vesaire. Çok sıcak konular. Oy kullananlar yerel seçimlerde hatırlar. Muhtarlık için oy kullanıyoruz. Belediye başkanı için, eğer büyük şehirdeysek büyük şehir için, belediye meclis üyeleri için ayrı ayrı oylar kullanıyoruz. Peki bundan mı ibaret bu iş? Değil tabii ki. Yani biz vatandaşlar açısından evet bundan ibaret ama bütün bu süreç oldukça karmaşık bir süreç esasen. Şimdi partiler ve seçimler. Bunlar demokratik sistemlerin en merkezi iki kurumu. Partiler neden var hayatımızda, değil mi? Bunu hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Siyasi partiler neden var? Neden bu kadar vazgeçilmez hale geldiler bu siyasi partiler? Bunun üzerine biraz düşünmeye davet ediyorum sizi. Partisiz bir siyasi hayat tahayyül etmeye çalışalım. Nasıl olurdu? Karşımızda bir sürü aday var. Partiler yok. Sadece adaylar var. Geliyorlar bizden oy istiyorlar falan. Şimdi bu durumda küçük bir topluluk olsaydık, mesela muhtarlık seçimlerinde böyle oluyor değil mi? İşte köylerde, mahallelerde böyle oluyor. Büyük şehirlerdeki mahallelerde yine muhtar adaylarını öyle pek tanımamız da mümkün değil ama hani köylerde falan oy kullananlarınız varsa oradaki muhtar adayları daha tanıdıktır, biliriz. Ama milletvekili adaylarını şehirlerde yaşıyorsunuz. Onlarca milletvekili adayı. Mesela İstanbul için 3 tane seçim bölgesi var. 1. 2. 3. bölge ve her bölgede yaklaşık 40 milletvekili var. 35-40 arası milletvekili var. Birkaç katı kadar aday var. Öncesinde aday adayları var. Bunların hepsini elbette ki tanımamız mümkün değil. Kendi bölgemizdeki milletvekillerini bile çoğu zaman tanımıyoruz. Biz daha çok partilere aşinayız. Partileri biliyoruz. Belli partilere belli sebeplerden dolayı yakınlığımız var, eğilimimiz var ve biz o partileri biliyoruz. O partilerin aday gösterdiği milletvekillerini seçiyoruz genellikle. Dolayısıyla partiler olmasaydı eğer çok daha karmaşık bir seçme ve seçilme süreci olabilirdi. Kampanya yapmak çok zor bir iş, maliyetli bir iş, insan kaynağı gerektiren bir iş. Bunu tek başınıza yapmanız da çok mümkün değil. Partiler bu noktada da bir kolaylık sağlıyor. Bir örgüt çünkü parti bir örgüt, bir teşkilat. İnsan kaynağı var, maddi kaynağı var, uzmanlığı var, finansal kaynağı var ve bu kaynaklarla seçim kampanyası yapabiliyor ve adaylar o kampanyaya dahil oluyorlar. Siyasi partilerin böyle siyasi hayatımızın vazgeçilmez kurumları haline gelmelerinin bir takım mantıklı sebepleri var. Hem siyasi hayatı daha düzenli hale getiriyorlar. Seçmenler için süreci daha kolaylaştırıyorlar. Yani tercih yapma sürecini. Yüzlerce kişi arasında değil de birkaç parti arasında seçim yapıyorsunuz. Seçim kampanyalarını daha etkili hale getirebiliyorlar vesaire. Bu durumda siyasi partilerin neden hayatımızda var olduğunu ve neden vazgeçilmez kurumlar haline geldiğini anlayabiliriz. Partiler örgütlendikten sonra, böyle devasa bürokratik yapılara dönüştükten sonra onları önemsizleştirmek de artık mümkün değil diyebiliriz. Partilerin işlevleri neler? Mesela aday belirleme, siyasetçi yetiştirme, Çıkarları birleştirme, temsil etme, birçok işlevi var partilerin. Bu işlevlerin bir kısmı diğer sivil toplum örgütleri tarafından da yerine getiriliyor. Sivil toplum kurumları, işte vakıflar, dernekler, baskı grupları, meslek örgütleri, işveren örgütleri, sendikalar, tamam mı? Bunlar hep belli çıkarlar etrafında insanları bir araya getiren, örgütlenme ihtiyacını gideren, devlet yöneticilerini etkilemeye çalışan, belli politikalar yönünde etkilemeye çalışan kurumlar. Peki siyasi partilerin bunlardan farkı ne? Sadece o kurumlar olsaydı, siyasi partiler olmasaydı olur muydu? Bir farkı var siyasi partilerin. Çok temel bir farkı var hatta. Nedir diye sorulabilir. Sınavda da karşınıza çıkabilir bu. Bir kere siyasi partiler seçimlere girip devleti yönetme, yani hükümet olma amacına sahipler. Diğer bütün sivil toplum kuruluşları bütün işlevlerine rağmen böyle bir amaca sahip değiller. Sadece ve sadece siyasi partiler hükümet etme amacına sahipler. Dolayısıyla siyasi partiler çok kendine has, nevi şahsına münhasır eskilerin ifadesiyle kurumlar. Siyasi partilerin geçmişi 1800'lü yıllarla birlikte 1900'lü yıllarda özellikle siyasi partiler ortaya çıkıyor ve vazgeçilmez hale geliyorlar. Siyasi partiler en nihayetinde kitle siyaseti söz konusuysa vardırlar. Modern öncesi dönem rejimlerde, işte krallıklar veya işte oligarşiler, bu tür rejimlerde siyasi partilere ihtiyaç yoktu. Demokrasinin en erken örnekleri olan dönemlerde de siyasi partilere yer yoktu. Çünkü siyasi partilerin ders notlarında gördüğünüz önemli işlevlerinden biri de temsil. Oysa modern öncesi demokrasilerde temsil diye bir şey yok. Doğrudan demokrasi var. Yani bütün vatandaşlar bugünkü tabirle milletvekili. Eskiden mesela Antik Yunan'da, Antik Atina demokrasisinde mesela her vatandaş aynı zamanda milletvekili, yani meclisin bir üyesi. Binlerce kişiden oluşan Atina'nın 50-60 bin civarında vatandaşı var, 70 bin iyi zamanlarında. 70 bin vatandaşın hepsi meclisin, yani siyasi kararların alındığı yerin, meclisin doğal üyesi. Bütün vatandaşlar doğrudan demokrasi yani. Dolayısıyla orada da partilere ihtiyaç yok. Partiler büyük oranda toplumsal bölünmelerin, toplumsal çatışmaların yansımasıdır. Yani bir toplumun geçmişine baktığınızda, siyasi tarihine baktığınızda, toplumsal tarihine baktığınızda o toplumdaki en temel fay hatları neyse siyasi partiler de onun bir yansımasıdır genellikle.